Şimdi sizi çok tuhaf ama bir o kadar da gerçek bir hikayeye götüreceğim. Her şey büyük bir trajediyle başladı ve geleceği bilimsel olarak tahmin etme gibi çılgın bir deneye dönüştü. Evet, yanlış duymadınız, Sezi Bürosu'nun gizemli dünyasına hoş geldiniz. Her şey on yaşındaki küçük bir kızın bu sözleriyle başlıyor. Okuduğunuzda bile insanın tüyleri diken diken oluyor, değil mi? Rüyamda okula gittim ama okul orada yoktu. Üzerine simsiyah bir şey inmişti. Bu sözler ne yazık ki korkunç bir trajedinin habercisi olacaktı. İşte o simsiyah şeyin ne olduğunu görüyoruz. Tarih yirmi bir Ekim bin dokuz yüz altmış altı, Galler'de küçük bir köy olan Aberfan'da devasa bir kömür atığı yığını kayıyor ve tam da köyün ilkokulunun üzerine çöküyor. Düşünsenize, sıradan bir okul günü saniyeler içinde nasıl bir felakete dönüştü. Sonuç korkunç. Tam yüz kırk dört kişi hayatını kaybetti ve asıl yürek yakan kısım ne biliyor musunuz? Bu yüz kırk dört kişinin yüz on altısı çocuktu. O okulda okuyan minicik çocuklar. Bütün ülke bu trajediyle sarsıldı, tam bir yasa boğuldu. İşte bu akıl almaz acının ve kederin ortasında John Barker adında bir psikiyatrist ortaya çıktı. Barker bir şey fark etmişti. Felaketten sonra inanılmaz sayıda insan ben bunu rüyamda görmüştüm ya da içime doğmuştu diyordu. Çoğu kişi bunları görmezden gelirdi, değil mi? Ama Barker, o bu iddialara hiç de alışılmış bir tepki vermedi. Aksine aklına radikal bir fikir geldi. Ve işte o radikal fikrin adı Sezi Bürosu. bin dokuz yüz altmış altıda bir gazeteci arkadaşıyla kurdular bu büroyu. Peki amaç neydi? Aslında kulağa hem çılgınca hem de dahice geliyor. Halktan gelen bütün o ön sezileri, rüyaları toplayacaklar, analiz edecekler ve gelecekteki felaketler için ulusal bir erken uyarı sistemi kuracaklardı. Düşünsenize, böyle bir şey mümkün olabilir miydi? Barker bu işi öyle hafife almıyordu, hayır. Tamamen bilimsel yaklaşmak istiyordu. Rüyalar, ön seziler gibi soyut şeyleri nasıl ölçebilirsiniz ki? İşte o, bunun için on bir puanlık bir sistem geliştirdi. Gelen bir tahmin ne kadar sıra dışı, detayları ne kadar doğru, zamanlaması tutuyor mu? Hepsine puan verip tamamen verilere dayalı bir analiz yapmaya çalıştı. Peki, bu çılgın deney işe yaradı mı dersiniz? Yani gerçekten geleceği tahmin edebildiler mi? İşin tuhafı, en azından başta cevap evet gibiydi. Büroya gelen ilk tahminlerden bazıları o kadar isabetliydi ki insanın kanı donuyordu. Mesela ilk büyük isabet Alan Hencher adında bir santral operatöründen geliyor. Diyor ki yüz yirmi üç kişiyi taşıyan bir uçak düşecek. Bundan tam dokuz gün sonra Kıbrıs'ta bir uçak kazası oluyor ve yüz yirmi dört kişi hayatını kaybediyor. Bakın, rakamlar neredeyse birebir aynı. İşte bu ürkütücü yakınlık bir anda herkesin bu deneyi ciddiye almasını sağladı.
Sonra bir de müzik öğretmeni Kathleen Middleton var. Sovyet kozmonot Vladimir Komarov'un kapsül kazasında öldüğü gün, ama bakın burası çok önemli, haber daha hiç kimse tarafından duyulmadan önce büroya bir vizyonunu bildiriyor. Rüyasında taşlaşmış bir astronot görmüş. Zamanlama inanılmaz değil mi? Yani daha haberler çıkmadan böyle bir detayı bilmek nasıl mümkün olabilir? Ama belki de en bilinen, en tüyler ürpertici tahmin yine Kathleen Middleton'dan geldi. Hedef bu kez Senatör Robert Kennedy'ydi. Bakın şimdi zamanlamaya. Mart ayında Middleton, Kennedy ile ilgili bir uyarı gönderiyor. Aylar geçiyor. dört Haziran'da kadın büroyu tam üç kere arıyor, acil bir durum var diye. Sadece iki gün sonra altı Haziran'da Robert Kennedy vurularak öldürülüyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? Biliyorum bu isabetli tahminler gerçekten akıl almaz görünüyor. İnsan ister istemez acaba diyor. Ama gelin şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bilimsel bir gözle baktığımızda resmin tamamı gerçekten böyle miydi? Yani gerçekten geleceğe dair bir sinyal mi yakalanmıştı, yoksa duyduğumuz her şey sadece anlamsız bir gürültüden mi ibaretti? Gerçek maalesef biraz acı. Büroya gönderilen tahminlerin yüzde doksanından fazlası tamamen fiyaskoydu. Hiçbir ilgisi yoktu. Şu grafiğe bir bakalım. Rakamlar her şeyi anlatıyor aslında. Toplamda yedi yüz yirmi üç tane tahmin toplanmış. Peki bunlardan kaçı isabetli olarak kabul edilmiş biliyor musunuz? Sadece on sekiz. Geriye kalan yedi yüz beş tanesi tamamen ıskalamış, yani başarı oranı yüzde ikinin bile altında. Aslında bütün hikaye o birkaç isabette değil, görmezden gelinen o devasa ıskalama yığınındaymış. Ve işin daha da ilginç bir yanı var. O isabetli sayılan on sekiz tahminin bile dağılımı çok tuhaf. Bakın bu on sekiz isabetin tam on iki tanesi, yani üçte ikisi sadece iki kişiden gelmiş. Hani şu uçak kazasını bilen Alan Hencher ve Kennedy'yi tahmin eden Kathleen Middleton. Geriye kalan yüzlerce kişiden sadece altı isabet çıkmış. Bu da durumu daha da garip bir hale getiriyor, değil mi? Peki o zaman bu bir avuç isabeti nasıl açıklayacağız? Şüpheci bilim insanlarına göre cevap paranormal yeteneklerde falan değil. Tamamen kendi beynimizin içinde, psikolojimizin bizi oynadığı oyunlarda gizli. Anılarımız zamanla değişiyor, olaylar olduktan sonra rüyalarımızı onlara uyacak şekilde hatırlıyoruz. Genelde tahminler çok belirsiz olduğu için her şeye yorulabiliyor ve en önemlisi ıskaladıklarımızı anında unutuyoruz. Bunun bilimsel bir adı var, doğrulama yanlığı. Şöyle düşünün, hayatınız boyunca binlerce rüya görüyorsunuz, çoğu saçma sapan şeyler. Ama bir tanesi tesadüfen gerçekleşen bir olaya birazcık benzediğinde beyniniz hemen aha gördün mü diyor. O tek bir isabeti hatırlıyor ama hiçbir anlama gelmeyen o diğer binlerce rüyayı anında siliyor. Sanki sadece tutan tahminleri görmek üzere programlanmış gibiyiz.
Bir de işin uyku bilimi boyutu var. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki gördüğümüz rüyaların yaklaşık yüzde sekseni, yani büyük çoğunluğu endişelerimizle ve olumsuz olaylarla ilgili. E hal böyle olunca bu kadar çok olumsuz rüya görürken bir tanesinin gerçek hayattaki bir felaketle tesadüfen eşleşmesi istatistiksel olarak o kadar da şaşırtıcı olmuyor aslında. Ve şimdi geldik hikayenin en ironik, en trajik kısmına. Geleceği tahmin etmek için yola çıkan bu büronun sonunu getiren şey yine bir kehanet oldu. Ama bu kez kehanet kurucusu John Barker'ın kendisi hakkındaydı. İnanabiliyor musunuz? Büronun o iki yıldız tahmincisi Alan Hencher ve Kathleen Middleton birbirlerinden tamamen habersiz bir şekilde kurucuları John Barker'ın çok yakında öleceğine dair bir uyarı gönderiyorlar. Geleceği okumaya çalışan adam bir anda kendi deneyinin merkezindeki kobay haline gelmişti. Ve Barker bu kehanetlere inandı, sonunun yakın olduğuna kendini o kadar inandırdı ki, büroyu kurduktan sadece on sekiz ay sonra Ağustos bin dokuz yüz altmış sekizde beyin embolisinden öldü. Kendi ölümünüze dair tahminleri okuduktan sonra yaşamanın nasıl bir şey olduğunu düşünebiliyor musunuz? Ama işte size hikayedeki son ve en büyük ironi. O yıldız medyumların tahminlerinde Barker'ın ölüm nedeni olarak gaz kaçağı ya da karanlık bir araba gibi şeyler geçiyordu. Ama Barker beyin embolisinden öldü. Yani evet, öleceğini tutturdular ama nasıl öleceği konusunda tamamen yanıldılar. En kişisel, en odaklanmış tahmin bile detaylarda yanılıyorsa bu tüm deney hakkında bize ne söylüyor?
Sonuçta Sezi Bürosu'nun bu tuhaf hikayesi aklımızda bir soru bırakıyor. Hepimiz bu kontrol edemediğimiz kaotik dünyada bir anlam, bir düzen arıyoruz, değil mi? Kontrolü elimizde hissetmek için etrafta desenler, işaretler arıyoruz. Ama ya bulduğumuzu sandığımız o desenler, o anlamlar sadece birer yanılsamadan ibaretse? O zaman ödediğimiz bedel ne oluyor?